Peki hayır.
Peki sen bunları unutmaz mısın?
Yok yok. Mesela şimdi EKŞIN hep devam ediyor. Ee, sanki etmeyecek gibi zannediyor insan. Malzeme, ha, malzeme kesilmez.
Gerçi sende malzeme bitmez de.
Ha. Şey, a- şey Bekir'i finalliyim en son şeyde masada. Dedi senin aklın fikrin sevişmek. <laughs> Hani ben dedim ya yeni ye, ne yapacağız? Hiçbir şey konuşmayacağız. Yiyeceğiz, içeceğiz, çiftleşeceğiz. Hani dünya böyle bir yer mi falan deyince sensin dedi hep çiftleşmek isteyen dedi. Hasbap. Ondan sonra Özgür abi de dedi ki götünüzden dedi bu kuantum uydurdunuz dedi. Her şey şimdi ona dayandı. İyi ki dedi kuantum çıktı dedi. Ondan sonra ben dedim la kuantum dedim önceden vardı. Biz, siz bilmiyordunuz. Be, biz duyduk dedim.
Siz cahil kaldıysanız.
Ha, İbn Arabi söylemiş dedim yani. Ayetlerin içinde de geçiyor ama anlayanı dedim. Ondan sonra Bekir gene işte e, hep böylesiniz bilmem ne hani böyle ama şey e, kat, çok böyle yani kızgın bir şekilde. Ben dedim oğlum iki tane kitap açın okuyun o zaman dedim yani. Ben de götümden uydurmuyorum dedim bunları dedim. Ondan sonra bin üç yüz yıl önce dedim söylemişler bunu dedim. Burada burada yapılmışı var.
Onu anlatmışlar.
Aa, aç dedim iki kitap oku o zaman dedim. Kitabını oku ki hani biz de seninle bunu tartışalım yani. Ondan sonra akşam oldu geldik. <laughs> Ee, ka- sen yattın erken balkonda sadece şey duyuyorum. Özne, Cevahir'i duyuyorum. Yani balkonda konuşuyorlar bağıra bağıra. Ama Cevahir sikim, Cevahir'in Allah beyazı <laughs> hani, hani şey orada ton düşüyor. Orada gerisini hani anamımız, anamımız <laughs> hani ne yapılıyor? Onları bilmiyorum. Ondan sonra ama tabii insan anlıyor. Hani sağlam bir e, geçirdiler yani.
Geçirmişler.
Öyle oldu. Olay budur yani.